İyiydi kendisi, morali iyiydi. İşte cezaevine getirilme ve cezaevinde şu anda kaldığı koşullardan biraz bahsetti. Ee, herkese çok selam söyledi. Özellikle İlke T V'de, yani, yani sizin de, o da sizin durumunuzu merak ediyordu işin aslı. İşte hem Ercüment Bey hem kendisinin bu e, son operasyonla hani e, tutuklanması nedeniyle o da sizlerin durumunuzu merak ediyordu. Yine Ercüment Bey de sizlere çok selam söylemiş Elif üzerinden. E, onları iletmemi istedi. E, onun dışında gayet moralli ve iyiydi.
Peki hem koşullarını merak ediyoruz hem de hukuki süreçlerini siz en başından beri takip ettiniz. Çok da yoruldunuz bu süreçte. Neyle suçlandılar, nasıl sonuçlanır, bu süreç nasıl ilerleyecek? Biraz bunu anlatabilir misiniz?
E, evet. Öncelikle Elif'in şu anda kaldığı koşullardan bahsederek biraz başlayayım. E, saat dün gece biliyorsunuz çok geç saatlere kadar sürdü bu operasyon. Yani artık sonlanması, sulh ceza hakimliği sorgularının sona ermesi çok uzun sürdü, çok geç saatlere kadar sürdü. Ee, onların Çağlayan Adliyesi'nden çıkarılması da saat gece dört civarında, hani dört buçuk, dört, dört çeyrek civarında Çağlayan Adliyesi'nden çıkmışlar. Dört buçukta Bayrampaşa'daki sağlık kontrolü tamamlanmış ve beşte Bakırköy cezaevine getirilmişler sabah beşte. Yani müthiş bir bedensel yorgunluk artık e, onlar açısından. beşte Bakırköy cezaevinin önüne getirildiklerinden sonra da sonrasında da saat sabah ona kadar beş saat cezaevine girememişler. beş saat gözaltı aracının içinde beklemişler. Ee, Elif saat onda cezaevinin içine girmiş, saat on birde saat on bire kadar da cezaevine girişler sürmüş. Ee, yani bunları özellikle aktarmamı istedi. Bu beş saatlik beklemenin sebebi ya aslında on dokuz tane kişinin, on dokuz kadın biliyorsunuz Bakırköy cezaevine getirildi, on dokuz tutuklanan kadın. Ee, bu işlemlerinin, arama işlemlerinin vesaire evrak işlerinin uzun sürmesiydi. Ee, ve bu sebeple de beş saat kadar gözaltı aracında beklemişler. Ee, ben gittiğimde Elif saat onda odasına geçebilmişti. Semiha Hanım'la beraber kalıyorlar. İki kişi kalıyorlar. Şu anda müşahede odasında kalıyorlar. Ee, ve saat onda odasına geçmiş olmasına rağmen sabun e, odasına saat dörtte getirilmişti. E, ve de su da saat on ikide ancak öğle yemeğiyle beraber getirilmişti. Biliyorsunuz yanında kantinden alabileceği hiçbir şeyi e, şeye vermiyorlar, yanına vermiyorlar. Fakat hani onun dışında bir kötü muamele, çıplak arama ve benzeri e, bir durumla hani karşılaşmamıştı. Detaylı arama yapılmış fakat hani e, şey bir e, zorlama ya da işte bir kötü muamele gibi bir durum söz konusu değildi. E, aksine kendisinin gazeteci olduğu bilgisi cezaevine gittiği için yani e, kendisine şey diyeyim, muamele yapan, yani işte bu işlemlerini yapan e, görevlilerin kendisine aksine nazik davrandığını söyledi. E, bunları iletmemi istedi ve de çok çok selamları vardı. Bunları iletmiş olayım. Yani hani toplu bir şekilde araçtan indirilip de e, haklarında işte işlem, işlemlerin yapılmaması, içeride bekletilmemeleri sebepleri olarak da iki çevik kuvvetin arasında geçen şu konuşmayı özellikle duyduğunu ve bunu aktarmamı istedi. Yani hani neden biri diğerine sor, iki çevik arasında konuşurken biri diğerine sorduğunda neden e, biz içeride bekletmiyoruz onları diye sorduğunda işte onların siyasi sebeplerle e, buraya getirildiklerini ve bir araya getirirlerse de yani tırnak içinde e, çevik kuvvetin e, aslında çevik kuvvet de aslında cezaevi idaresinin e, aktar, anlatımını aktarıyor diğer e, çevik kuvvete. İşte tırnak içerisinde söylüyorum, birlikte dururlarsa deliriyorlarmış gibi bir ifade kullandığını özellikle aktarmamı istedi. Yani hani onların siyasi tutsak oldukları için bir arada bekletilemeyeceğini, bu şekilde e, tek tek işlem alınacağını ve tek tek arama ve evrak işlemlerinin tamamlanması gerektiğini cezaevi idaresi kasıtlı bir şekilde bu, bu sebeplerle yapıyormuş ve bu, bu işlemlerde beş saat kadar sürmüş e, on kadın için. E, dolayısıyla da saat ondan on bire kadar, işte sabah on bire kadar içeriye gidişler sürmüş.
Çok teşekkür ederim.
E, evet.
Ee, siz
Yani hukuki gidişat açısından, yani güncel koşullarını söyledik. Hukuki gidişatı açısından da yani e, artık nasıl olacağı, hani biliyorsunuz dün dosyanın delil durumunu detaylı aktarmıştık. Dosyadaki delil durumu açısından özellikle tapeler, iki bin on bir iki bin on iki yılında yapılan hukuka aykırı delil niteliğindeki tapeler gündemde ve e, bu tapelerin hani dosya arasından çıkarılması, içeriğinde herhangi bir illegal durum olmamasına rağmen, yani hukuka aykırı olduğunu kabul anlamına gelmemekle beraber bu tapelerin dosya arasından çıkarılması gerektiğini defaatle savunmalarımıza söylemiştik. Yani bunların delil olarak kullanılması anayasaya, ceza muhakemesi kanununa e, aykırı. Ceza muhakemesi madde iki yüz altı, ceza muhakemesi kanunu madde iki yüz on yediye iki, anayasa madde otuz sekize altı gibi işte amir hükümler gereğince bunların delil olarak kullanılmaması gerekiyor. Aksine imha edilmesi gerekiyor. Bunları defaatle söyledik fakat e, hukuka aykırı delillerle tamamen meşru bir amaç olmaksızın yapılan, yürütülen bir soruşturma. Yani bu dosyadan bir A Y M başvurusu, sonrasında da bir AHİM başvurusu yapılırsa kesinlikle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi madde on sekiz uyarınca meşru bir amaç yokluğundan bir ihlal kararı çıkacağını düşüncesindeyiz, inancındayız dün meslektaşlarımızla görüştüğümüzde. Ve meşru amaç olmayan bir yerde de tabii ki de gizli bir amaç olabilir, siyasi bir amaç olabilir düşüncesindeyiz. Yani biz de kendi aramızda tartıştığımızda, görüştüğümüzde bu şekilde bir takım sonuçlara varıyoruz. Fakat hani nihayetinde e, Elim yani gör, dünkü sonuçta gördüğümüzde otuz tutukluluk, e, yani on üç konutu terk etme maddi kontrol tedbiri ile karşı karşıyayız. Yani oldukça ağır sonuçlarla karşı karşıyayız. Kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı kapsamında.
Çok teşekkür ederim Sümeli.
Evet.
E, dileriz yakın zamanda bu hukuksuzluk son bulur ve e, Elif de kaldığı yerden haberlerini yapmaya devam eder. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz son bir şey var mı Elif'ten?
Evet. Ee, benim şu aşamada eklemek istediğim hani bir e, Elif'ten ya da işte diğer tüm e, tutuklu insanlar açısından, yani tüm yani arkadaşlar açısından, yani aslında hepsi aslında toplumsal muhalefetin farklı kesimlerinden, feministler var aralarında, farklı işte H D K bileşenlerinin olduğu bir toplam. Hepsi işinde gücünde, işte on sene öncesinde belki de işte H D K ile bir temas etmiş. Kaldı ki H D K'nin illegal bir durumu da yok. Hala faal, faaliyet gösteren bir e, çatı platform yani hani biliyorsunuz. E, ve yani son olarak bunu eklemek istiyorum. Yani H D K'nin illegal bir durumu olmadığını, bir e, farklı bileşenlerin tüm toplumsal muhalefetin bir araya geldiği bir çatı platformu olduğunu belirtmek istiyorum. Ve bu insanların da e, zaten on senedir H D K ile bir ilişkisi kalmaması, yani eğer yapılan şey, yap, yaptıkları şey, görüşmeler artık her neyse, kimisi için belki de kimi şüpheli için gidip de işte bir toplantıya katılmak olabilir, birden fazla toplantıya katılmak olabilir. Eğer bunların suç olduğu görüşündeyse devlet, şimdiye kadar neden hani işlem yapılmadığı aslında objektif bir gözlemcinin dahi aklına gelebilecek bir soru. Ve de e, yani bunları belirtmek ve dosyadaki hukuksuzluğa, soruşturmanın hukuksuzluğuna tekrar